Bugün Osmanlı tarihini, hatta dünya tarihini değiştiren bir hükümdarı anlatacağım. Ancak çocukluğundan yaptığı işlerin ince detaylarına kadar, düşünce yapısına, hocalarına, entelektüel yapısına kadar her şeyi ele almaya çalışacağım. Tarihi şurada kazandı, burada kaybetti şeklinde anlatmaktan ziyade hükümdarların psikolojik yapısına, o dönemki dünya düzenine, hükmettiği coğrafyanın yapısına kadar her açıyla ele almaya çalışan bir şekilde yapmak istiyorum. Bunlara ilaveten 1000 yıl önce gerçekleşen bir olay bile bugüne etki ettiğini bilerek o dönemki hadiselerin bugüne olan etkilerini ele almaya çalışacağım. Ve öyle zor bir isim üzerinden bunu yapmaya çalışacağım ki o çağ açıp çağ kapayan, fethedilmesi imkansız denen bir şehri fetheden bir komutan, hükmettiği bütün coğrafyalara hoşgörüyle hükmeden bir isim. Bunlara ilaveten çok fazla dil bilen, yaşadığı dünyada bütün Avrupa'nın korktuğu, bütün bir İslam dünyasının ise umudu olan bir isim. Ebu'l-Feth, kendi ifadesiyle Kayseri Rum, Osmanlı Devleti'ni imparatorluk yapan isim. Fatih Sultan Mehmed. Fatih Sultan Mehmed bugüne değin hep İstanbul'u fethedişiyle konuşuldu. Belki söyleyeceğim şey biraz tuhaf gelebilir. Ancak Fatih gibi dahiyane zekada bir insan için İstanbul'u fethetmek yaptığı onca iş arasında belki de en düşüğüdür. Nasıl yani onlarca kez kuşatılan ancak fethedilemeyen bir şehri fethetti, nasıl bu iş küçük bir iş diyebilirsiniz. Ben Fatih gibi bir adamın yaptığı işler içerisinde en küçüğüdür diyorum. Mesela bana göre Ebu'l-Feth, yani Fethin babası Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettikten sonra şehrin tebaası olan Ortodoks Hristiyanlarına fethedildikten sonra İstanbul olan şehrinde diledikleri gibi yaşayabileceklerini söylemesi çok önemli bir iş. Bu her ne kadar sadece bir hoşgörü gibi gözükse de bu olayın derinlerinde çok daha fazlası yatıyor. O dönem Hristiyan dünyasında Ortodoks ve Katolik olmak üzere iki büyük mezhep var ve Katolikler Roma'ya ve Papa'ya bağlıdır. Ortodokslar ise Konstantiniye'deki başpiskoposa bağlıdır. Eğer Fatih bunlara dışlayıcı bir politika uygulasaydı o dönem İstanbul'daki Ortodokslar muhtemelen Avrupa'ya dağılacak ve Katolikler içerisinde eriyip gideceklerdi. Yani Fatih Sultan Mehmet'in bu büyük stratejisi o dönem birbirine düşman olan Ortodoks ve Katolikleri bir araya getirmedi. Güçlü bir Hristiyan birliğini önledi. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayabiliyor musunuz? Önemli olan İstanbul gibi fethi zor, Fatih'i tek olan bir şehri fethetmek değil, oraya hükmedebilmek. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'i her açıdan ele alalım. Doğumundan vefatına dek o yüce şahsiyeti her açısıyla anlatmaya değil de anlamaya çalışalım. Fatih Sultan Mehmet 2. Murat Han'ın oğlu olarak 1432 yılında dünyaya geldi. Babasının en büyük hayali İstanbul şehrini fethetmek. Oğlu Fatih Edirne'de, yani o dönemki İstanbul'un başkentinde dünyaya geldi. İki de ağabeyi vardır: Alaaddin Ali ve Ahmet.
Ancak Ahmet çok küçük yaşta vefat eder. Fatih çok iyi bir eğitim alır. O dönemin büyük alimleri dersler verir. Bunların başında Molla Gürani gelir. Akşemseddin'in Fatih'e hocalık ettiği bilgisi ise doğrudur. Ancak bu hocalık çocuk yaşta değil, ikinci kez tahta geçtikten sonra 19 yaşından 21 yaşına kadar, yani İstanbul'u fethedene kadar olan bir süreçtir. Ve bu hocalık ilmi eğitimden ziyade daha çok akıl hocalığı ve manevi destektir. Akşemseddin hakkında bilinen ya da tahmin edilen diğer yanlış ise Akşemseddin deyince herkesin aklına aksakallı bir adam gelir. Bütün dizilerde, filmlerde öyle biri canlandırır onu. Halbuki Hacı Bayram Veli'nin öğrencisi olan Akşemseddin kösedir. Temiz ruhlu olduğundan dolayı Hacı Bayram Veli ona Akşemseddin demiştir. Bunların yanı sıra şöyle bir bilgi var Fatih'in çocukluğu hakkında. Çok hiperaktif, hatta hırçın bir çocuk. Bugünkü bilim adamlarının araştırmalarına göre fazla zeki bir yapıya sahip olan insanlar özellikle çocuklukta çok hırçın ve hiperaktif oluyor. Yani Fatih de öyle bir çocuk. Babası Molla Gürani'ye eline bir değnek alıp gerekirse değnekle hizaya getirebilmesi için imtiyaz verir. Ve birçok derse bu değnekle girdiği bilinir. Bunların yanı sıra Manisa sancağında İtalyan bir hocadan dersler alır. İşte bu en sevdiğidir. İskender'i, Antik Roma'yı, Yunan tarihini öğrenir. Bakın, Topkapı Sarayı arşivinde bugün Fatih'in şehzadelik döneminden Arap harfleri, Latin harfleri ve Antik Roma büstleri çizimleri bulunur. Hepsi Fatih'in şehzadelik dönemine ait. Arapça, Farsça, Latince, Yunanca ve İtalyancayı ana dili gibi konuşur. İstanbul'u fethetmek, çağ açıp çağ kapamak da öyle kolay olmuyor. Müthiş bir matematik, geometri, astronomi ve felsefeye ilgisi var. Padişahlığı sırasında saraydaki üst düzey alimlerle çok hararetli felsefik tartışmalar yapıyor ve onları çok zor duruma sokmaktan zevk alıyor. Yani bilgiyi öğrenmek, o bilgi üzerine düşünmek, konuşmak büyük zevk veriyor. Bunların hepsi büyük bilim adamlarının özellikleri. Sadece bir hükümdar değil, bence Fatih bugün yaşasaydı büyük bir bilim adamı olurdu. Ve öylesine teknolojiler geliştirirdi ki yine bir şekilde bir çağ açar, bir çağ kapatırdı. Ancak Fatih'in hayatıyla ilgili bilinen bir yanlış da babasının onu bebekliğinden beri onun İstanbul'u fethedeceğini bilmesidir. Yani hep anlatılır. 2. Murat Akşemseddin'e söyle hoca alabilecek miyim İstanbul'u der. O da siz alamayacaksınız ama kundaktaki bu çocuğu göstererek bu şehri alacak der. Yani o çocuk Fatih'tir. Bu yanlıştır. Çünkü eğer 2. Murat kendinin alamayacağını bilseydi ve bundan emin olsaydı Fatih'in şehzadeliği sırasında bir kez daha İstanbul'u fethetmek üzere kuşatmaz, o şehri fethedecek olan Fatih'in büyümesini beklerdi. Hem büyük bir İslam alimi olan Akşemseddin'in böyle bir şey demesi de İslam'a uymaz. Çünkü Kur'an'da gaybı, yani geleceği Allah'tan başka kimse bilemez der. Bunu ben biliyorsam o yüce alim nasıl bilmesin? Yani geleceğe dair bir öngörüden ziyade kesin bir şey söylemek bir nevi şirke girer. Bu yüzden bu kuramların hepsi çöker. Ve bunlara ilaveten 2. Murad'ın gözde şehzadesi Oğlu Alaaddin Ali'dir. Babasının büyük bir Haçlı ordusuna karşı zafer kazandığı sırada diğer oğlu Amasya sancağında Alaaddin Ali vefat eder. İki abisi de vefat eden Fatih tahtın tek varisi olur. Ve babası oğlu Alaaddin Ali'nin verdiği üzüntü, yıllardır savaşın verdiği yorgunluk ve psikolojik çöküntülerden dolayı büyük bir iç çöküntü yaşar. İkinci Murat vefatından sonra kendisini oğlu Alaaddin Ali'nin yanına gömülmesini ister ve kabri Bursa'da oğlunun yanındadır. Tahtı 11 yaşındaki Fatih'e bırakır. Bu duruma en çok Vezir-i Azam Çandarlı Halil Paşa sinirlenir ve tepki gösterir. Çandarlı Halil o dönem devlette her yere nüfuz etmiş bir adam. Fatih Sultan Mehmet tahttayken de Çandarlı Halil Paşa'nın Fatih çocuk yaşta olduğundan dolayı çok baskısını hissederiz. Her şeyin üstüne Fatih Sultan Mehmet küçük yaşta tahta çıktığı için bütün Avrupa adeta bayram ilan eder ve Kral Ladislas önderliğinde bir Haçlı ordusu toplanır. Osmanlı padişahının onlara kafa tutamayacağını düşünüyorlar ki bunu yapıyorlar. Bunun üzerine Çandarlı Halil Paşa'nın yoğun ısrarları üzerine, ki burada Fatih'in kendisinin başaramayacağını düşündüğü düşünülür. Bu çok yanlış bir bilgidir. Fatih daha o yaşta Haçlı ordusuna karşı Osmanlı ordusunu kumanda edebileceğini düşünür. Ama yoğun baskılar üzerine babasına işte o meşhur mektubu yazar. Eğer padişah sizseniz gelin ordunun başına geçin. Eğer padişah bensem size emrediyorum. Bunun üzerine Fatih tahttan çekilir, tekrar 2. Murat tahta çıkar. İşte bu olay Fatih'in yaptığı pek çok şeyin çıkış aşaması. Çandarlı Halil'in idamından, sarayda devşirme sistemine gidilmesine, kardeş katline kadar pek çok olayın temelinde o küçük yaşta tahta çıkışı ve indirilişi var. Bir Türk beyi vezirliğe gelince ne tür çıkıntılar oluyor bunları görür. Yani burada bugünkü gibi düşünmeyin. O Türk beyi aynı zamanda büyük bir aşiretin de reisi. Bundan dolayı çok güçlü. Fatih şunu görüyor. Eğer Osmanoğlu tahtına güçsüz biri çıkarsa bu güçlenen Türk beyi büyük bir aşiret beyi de olduğundan ya da olacağı için ileride hanedanı kendisine geçirebilir. Bundan dolayı devşirme sistemi gelir. Yani bir devşirmenin kendisinden başka gücü olamaz. Ancak hiçbir sistemde yüzyıllar boyu yürüyemeyeceği için çok sonraları devşirme sisteminin de bozukluklarını görürüz. Ancak o dönem bu önemlidir ve doğrudur. Yani her döneme, her devre göre düşünmek lazım. Yapılan ve yapılamayan işleri. Ve tahttan indirildikten sonra uzun süre İstanbul'u nasıl fethedebilirim diye düşünür. Kendisinden önce defalarca kez kuşatılan ancak güçlü surları aşılamayan şehri yıllar önce düşünür ve tahta çıkar çıkmaz 19 yaşındayken İstanbul kuşatmaları hazırlığına başlar. Tahta tekrar çıkar çıkmaz ilk yaptığı iş Çandarlı Halil'in gücünü azaltacak ve Çandarlı Halil Paşa'yı köşeye sıkıştıracak kararlar almak olur.
Ancak sadrazamlık görevinden bir anda azletmez onu ve babasının batılı devletlerle yaptığı barış anlaşmasını yeniler ve 2 yıl boyunca İstanbul seferine hazırlanır. Bu hazırlık süreci de yalnız askeri hazırlıklar değildir. Fatih 2 yıl boyunca şehir hakkında ve şehrin daha önce kuşatmalarının hepsini tek tek tetkik eder. Yani bakın, Fatih gibi bir adam için en önemli konu gerçek bilgiye ulaşmak. Onu iyi bir komutan yapan da zaten bu. Gerçekçi yaklaşımları. Sadece biz şöyle büyük orduyuz, biz böyle kuvvetliyiz gibi bir düşünce değil. Bunların yerine akılcı ve doğru yaklaşım biçimi. Diğer kuşatanlar kuşattı ama alamadılarsa neden alamadılar? Bunlara ek olarak Macar Usta Urban'ı getirerek toplar döktürür. Ve burada en kıymetli şey Fatih'in kendi çizimleridir bu toplar. Yani mühendislik tarafını görürüz. Dahiyane gerçekten. Madem surları çok güçlü diye aşamıyorsak biz de o surları aşabilecek toplar, uzun menzilli, daha güçlü toplar yaparız der. Ve bu da savaş tarihinde ilk kez kullanılır ve Fatih bununla savaş tarihinde de bir çağı açar, başka bir çağı kapatmış olur. Sefer hazırlıkları sırasında bir diğer önemli nokta tabii ki Rumeli Hisarı. Dedesi 1. Bayezid'in yaptırdığı Anadolu Hisarı karşısına Rumeli Hisarı'nı yaptırarak Boğaz'dan gelecek olan yardımların önünü kesecek çok önemli bir hamle yapar. Bütün bu hazırlıkların üstüne 6 Nisan 1453 sabahı Fatih ve ordusu kuşatmayı başlatır. İlk olarak imparatora bir elçi gönderir ve şehrin teslimini ister. İmparatorun bunu kabul etmemesinin üzerine ilk saldırılar başlar. Buna mütakip Bizans'a Venedik'ten gelen yardım gemileri Osmanlı'nın kontrolünde olan Anadolu ve Rumeli Hisarı'nın olduğu bölgeden geçince Fatih çılgına döner ve o sinirle atını denize sürer. Baltaoğlu Süleyman Paşa'yı görevden alır. Bunlara ek olarak donanmasının bir şekilde Haliç'e indirmesi gerektiğini anlayan Fatih gemileri karadan geçirmeye karar verir. Bunun için de bugünkü Dolmabahçe'den Kasımpaşa'ya uzanan güzergaha kalaslar döşer ve bir kısım gemi silindirler üstünde 22 Nisan sabahında Haliç'e iner. Böylece Haliç'in kontrolü Osmanlı'nın eline geçer. Ve bir diğer savaş stratejisi ise lağımcı denilen askeri birlikler kazılar yaptırılarak surların altına bombalar döşer ve güçlü surların gücünü azaltır. Bizans tarafında ise o yıllarda halk zaten büyük bir baskı ve zorba rejimin altındaydı. Buna mütakip Bizans kralı Papa'dan bir kurtarıcı Haçlı ordusu ve geldikleri takdirde Katolikliği benimseyeceklerini söyler ve Ayasofya'da Katolik düzende ayin yapar. Dönemin önde gelen Bizanslılarından Grandük Notaras, Bizanslıların duygularını şehirde Latin külahı görmektense Türk sarığını yeğlerim der. Kuşatma uzadıkça Çandarlı Halil ve taraftarları sürekli yenileceği, barış yapalım şeklinde baskılar yapar. Ancak Fatih her geçen gün şiddetini artıran saldırılar üzerine Bizans'ın umutlarını da tüketir, şehrin yapısını da askeri gücünü de bitirir. Bunlara mütakip şehri alır. 29 Mayıs sabahı başlanan saldırılardan sonra O kutlu şehir düşer. Fatih beyaz atı ile şehre girer ve Ayasofya'da namazını kılar. Bundan sonra tahtım İstanbul'dur der ve kendisini Kayser-i Rum ilan eder. Şehrin fethi Batı dünyasında büyük bir yıkım olur. Videonun başında dediğim gibi 1000 yıl önce yaşanan bir olayın bile bugüne etkileri var. Papa 5. Nikolas bu Hristiyanlar için büyük bir utanç der. Yani Türklere karşı olan özgüvenleri tamamen biter. Bütün hayaller suya düşer ve 1 Haziran tarihinde Çandarlı'yı görevden azleder, zindana kapatır. 10 Temmuz günü ise idam ettirir. Çandarlı Halil idam edileceğine ihtimal dahi vermiyordur. Fatih'in kararı kesin ama. Daha sonra hemen imparatorluk olma anlamında adımlar atar. İmparatorluk ne demek? Bir düşünmek lazım. İmparatorluk farklı dinlerden, dillerden, milletlerden insanların tek bir bayrak altında yaşadığı yönetim biçimi. Yani İstanbul'un fethiyle birlikte Osmanlı bir devletten imparatorluğa dönüşür. Fatih Ortodokslara diledikleri şekilde yaşam hakkında özgürlük verir. Ayrıca bir Yahudi haham başlığı ile Ermeni Patrikhanesi kurdurur. Dünyanın en önemli mabetlerinden biri olan Ayasofya'yı ise camiye çevirir. Konya, Karaman, Aksaray'dan çok fazla Türk aileyi şehre iskan eder, yerleştirir. Hatta Aksaray'dan o kadar çok kişi gelir ki İstanbul'un bugünkü Aksaray semti ismi oradan gelir. Ben de Aksaray Üniversiteye gittiğim sırada öğrendim bu bilgiyi. Evet, işte bunlar didaktik bilgiler. Bunlardan ziyade benim içime neşreden bir diğer nokta şudur. Konstantiniye'nin İstanbul olduğu yıllardan sonra şehre gelen Türkler içerisinde bir adam daha vardır. Bu kişi Ebu'l Vefa'dır. Ebu'l Vefa ilmi yönden büyük bir alimdir. Karamanoğlu İbrahim Bey onun adına bir cami yaptırmıştır. Saygı gören, muhabbeti dinlenen ve adı gibi vefakar bir adamdır. İstanbul'a geldikten sonra dergahını kurar ve geceleri gizlice insanların kapılarına yardımlar bırakır. O dönem orada yaşayan Rumlara Müslümanlığı anlatır. Bir insanın bir dini benimsemesi kılıç zoruyla ya da bugünkü şekliyle silah zoruyla olmaz. Özellikle İslam gibi bir hoşgörü dinine bu hiç yakışmaz. İstanbul'a geldikten sonra dergahını kurar ve herkes ondan Vefa Sultan diye bahseder. Fatih Sultan Mehmet onun ismini duyar. Onunla tanışmak ister. Anlatılan odur ki Fatih Vefa Sultan'ın kapısına gider. Vefa Sultan dergahından biri kapıyı açar. Karşısında koskoca Osmanlı Sultanı'nı görür. Fatih Ebu'l Vefa ile görüşmek istediğini söyler. O kişi Ebu'l Vefa'ya gider. Ebu'l Vefa kabul etmez. Adam muhtemelen biraz korkarak hünkârın bulunduğu kapının önüne gider. Karşısında da sonuçta Avrupa'nın korktuğu, Pontusları diz çöktüren, İstanbul'u fetheden Ebu'l Feth vardır. Dergahtaki Sufi, Efendimiz kabul edemeyeceğini söyledi der. Adam sultanın hiddetleneceğini, sinirleneceğini düşünse de sultan daha ziyade üzgün bir şekilde ardını döner. Yolda giderken yanındaki ulemaya Biz çok işler yaptık. Ülkeler, kaleler, şehirler fethedilmez denen Konstantiniye'yi İstanbul'a eyledik. Ama bir gönül erinin gönlüne giremedik dediği anlatılır. Fatih ile Ebu'l Vefa'nın bu konuşmalarına elçilik yapan Sufi ise Ebu'l Vefa'nın yanına döndüğünde onun hüngür hüngür ağladığını görür. Ebu'l Vefa'ya madem üzülecektiniz neden kabul etmediniz deyince biz gönül eriyiz, o ise devlet eri. Eğer bu sohbete dalarsa bu kapıdan çıkmaz, devlet işleri boşlanır der. İşte böylesine yüce iki insana ben de hayatım boyunca rastlamadım. Rastlamak kısa ömrümde bana da sizlere de nasip olur mu sanmam. İşte böyle fethedilmez denen şehir gerçekten fethedilir. Sadece Fatih'in askeri dehası değil, bilmi, ilmi, bunlara ilaveten Ebu'l Vefa, Akşemseddin gibi gönül adamlarıyla manevi anlamda fethedilir. Yoksa bir şehir, bir ülke, bir kale fethedilebilir. Ancak orada kalıcı olmak yakmakla, yıkmakla değil, oraya adalet üzere ve hoşgörüyle, halka zulmetmeden yönetildiği takdirde gerçekten fethedilir. Diğerlerinin hepsi geçicidir. Yoksa bakın Moğollar dünyanın neredeyse tamamını aldılar. Anadolu, Horasan, Orta Asya, Avrupa, her yere. Ama bugün geriye ne kaldı? Bir hiç. Niye? Çünkü adalet, hoşgörüyle halkları, gönülleri fethetmeye çalışmadılar. Yak yık bunun üzerine gittiler. Korkmayın, bugün de dünyada zulüm üzerine bir medeniyet kurmaya çalışan kim varsa hepsi bir gün tarumar olacak.